Biri düştü.
Aldım düşürdüğünü.
Bounty target is down.
Oha, evin içinden tarafı.
Hepsini düşürdüm. Team White.
Buradan geldi ama galiba onlara.
Oradalar, oradalar kapışıyorlar.
Tam önümde adam var.
Aldım bir tanesini. Adam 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 beyler bir takım.
Hostile foot patrol. Marking target location.
O nasıl ölmedi ya?
Bir armoru yok.
İkisinin de kırık.
Birini aldım. Birini daha aldım. Yardım beyler, bir kişi kaldı bunlardan. Aa burada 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 burada. TanTan T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmayalım. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarımla beraber çok güzel bir maç attık. Bu arada arkadaşlar videoda kullanmış olduğum silah eklentilerini sizlerle paylaşıyorum. Arzu ederseniz sizler de kullanabilirsiniz. Ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation dörtten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Location.
Target right here.
Aldım düşürdüğünü.
Bounty target is down.
Oha, evin içinden tarafı.
Hepsini düşürdüm. Team White.
Çok güzel ha.
Sorry kid, you still got some fight to do.
Gidelim hemen, alan gelecek.
Dur, ne, yap ne yapacaksın Aykut abi? Dur arkada. Adamlar hallediyor işte.
Ulan sonuncu var ya.
Ateş soldan geldi ama galiba onlara.
Oradalar oradalar kapışıyorlar.
Tam önümde adam var.
Aldım
bir tanesini. Duvarın arkasında kaçtı, Allah kahretmesin.
Şurada var.
Cemre sağlı gitti.
Birini aldım, sağ tarafta adam var galiba abi.
Kanka soldan birini düşürdüm de onu bitiremedim ya. Aha adam.
Geçiyorlar.
Nerede?
I'm hit.
Lan yardım yardım, sıkın sıkın sıkın. Abi siz neredesiniz, gözünüzü seveyim ya.
Seni ev mi düşürdü?
Hayır kanka, onlar düşürüyor.
But if you lose, you're done. You're up, soldier. Sort this fucker
Thunder var burada.
O. Gördün.
Öldünüz mü?
Öldü.
Ama yalnız mıydı bilmiyorum.
Go back to the front line.
Ben bir U A V patlatacağım, haberiniz olsun.
Aynen, çok güzel olur. Ya bunların gaz maske hiçbirinde yok mu? Maske.
Adam.
Benim buradan bir yerden ateş etti.
Şu üstte var.
Arkamdan ateş etti.
Şu tarafta var.
Enemy's been through here.
Göstermeyin abi fazla.
Arabaya bindiler.
Ben bir
Bekleyin abi.
Got gas inbound.
Aldım birini.
Gidiyorlar arabada. İndiler, indiler.
İndiler arabadan.
Airstrike Aykut abi, airstrike at şeye. Barış'ın üstüne.
Barış nerede?
Adamlar
At at at, hemen hemen o tarafa doğru at.
Aha atamadım lan. Sniper düşürdü beni.
Selfie'ni harca.
Buraya arabanın oradalar ha, dikkat edin.
Aldım birini.
Benzincinin
Kanka marklayabilirseniz arkaladım onları.
Şerefsiz.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Benim üzerimde.
Ha gördüm gördüm, bir saniye. Alıyorum.
Biraz ateş et, çıkacağım. Çıkacağım biraz ateş et.
Düştü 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 düştü. İşaretlediğimi bitirin.
Stand by for coordinates.
Biri daha var onlardan. Team White demediyse biri daha var.
Bir tanesi şeyde, sepetin o üstünde. Üst katında sniper
Onu aldım ben.
Yeşilin içine bakın, yeşilin içine. Adam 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 beyler, bir takım.
Hostile foot patrol. Marking target location.
Ona
O nasıl ölmedi ya?
Armoru yok.
İkisinin de kırık.
Birini aldım. Birini daha aldım. Yardım beyler, bir kişi kaldı bunlardan. Aa burada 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 burada. Köprünün orada, köprünün orada. Team White mı?
Team White galiba.
Aldım birini çadırların orada. Çadırların arkasında. Şeyin girişinde. Metronun girişinde. Ev şeyin üstünde, stadyumun üstünde, stadyumun üstünde. Alın onu ya.
Soldakiler gelecek, metrodakiler.
Gidiyorlar. Aldım birini daha.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Hostile foot patrol.
Ay mermim bitti.
Kırdım onu, kırdım onu. Bunun arkasında.
O kaçanı ne yaptınız? Kaçanı?
Bakıyor, bakıyor bak burada, burada. Yeşilde.
Tamam.
Kırdım onu, bir daha kırdım.
Barış yukarıya da unutma aynen.
Oy! Şey, stadyum çatı.
Gördüm. Sen şeyin altından bak. Aldım stadyumun üstündekini.
Baktım da. Burak şuradan yukarı ara kata mı çıksak?
Indicating way. Cancel that.
Ha Burak oradaymış ya. Burak seni kim düşürdü lan?
Geldim Burak.
Kanka şuraya hava saldırısı varsa atın. Yeşile, tam yeşile.
Aldınız mı sol taraftakini?
Yeşildekini aldım da yeşildekini. Abi biri sıkıyor bize solda.
Ben de yukarıda ben de birini indirdim. Yukarıda.
Aldım beyler, şu kayanın arkası ee, şeyi olabilir.
Stand by for coordinates.
Selfie.
Tamam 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 koşun siz. Yürürse ben alırım. Koşun.
Biri kalktı.
Öldü, öldü o.
Benim burada benim üstümde biri kalktı. Aralığa çıkmayın beyler, aralıkta adam var. Bende arşi var. E, munition box var.
Bende de panza var. Zırh.
Yukarıda
Yan yana olalım, yan yana olalım, yan yana olalım.
Zırh atayım mı abi?
yukarıda birini indirdim. Zırh olmayan var mı?
Beyler alt katta birileri var ha.
on üç aynen. on üç metre önümüzde. Bu tarafta.
Gelin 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 yanıma gelin. Sağlı sollu iki tak sağlı sollu iki takım var. Burak soluna dikkat et.
Armor alın. Munition, munition box alın.
O da düştü.
Solda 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 solda. Burada burada burada.
Kanka ortada kalmayın bak, sakın ortada kalmayın. Burak bu bak ortada dolaşmayın.
All friendlies are in the safe zone.
Gelin bu girdiğimiz yerde durun, gelin.
Burada da biri vardı. Burada da biri vardı. Görmüyorum ama onu daha.
Kanka bak ortalarda dolaşmayın. Bunlar ara katta galiba. Alan bizde yana olabilir.
Aynen. Aynen. Mecbur çıkacaklar oradan.
Acele etmeyin. Gelin yan yana duralım abi. Gelin. beş takım on üç kişi var.
Munition, at, munition atmıştım.
Biz avantajlıyız.
Buraya aldınız mı munition?
Aha aldık aldık.
Ben aldım.
Ben sniper'ı bırak.
Abi iki kişi, iki kişi.
Aa burada burada benim burada benim bu katta. Benim tam önümde. Önü sıfır. Devam devam ben kendimi kaldırın. Devam edin. Devam edin.
Kanka aralarda gezmeyin. Alana göre oynayalım. Bak alana göre oynayalım beyler.
Yukarıdan oturuyor herifler.
Eyvah eyvah, maskem yok, öleceğim.
Biri öksürüyor.
Ara camdalar, ara camda.
Birini aldım.
Atladı, atladı. İkisi de atladı, ikisi de atladı.
Aldım. Aldım ikisini de aldım.
Önünde önünde Burak'ın önünde Burak'ın önünde. Çok iyi be.
Finish the job.
Kanka sakin, alana göre oynayın bak. Sizdeyiz.
Buradan, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor.
Kanka bırak silahları, bırak silahları. Ne silah seçiyorsun?
Done.
Kamyonda, kamyonda koş sen, alana ölecek. Koş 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 koş.
Fix yourself up.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Ölecek o. Bayağı indirdim onu.
Kanka mermi doldurma.
Here, just find medical.
Birebir kaldınız.
That's it.
Çık vur, çık vur.
Back at it.
Çık vur. Solda öksürüyor. İşte bu ya.
Helal. Çok güzel abi.
Bravo buraya.
Nasıl bir savaştı lan bu?
Oğlum kapıdan içeri girerken var ya mermi doldurmaktan ölecektin ha. Yavaşladı adamın. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Keyif aldığımız oyunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Beni desteklemek isterseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.